Merhaba arkadaşlar. Asit baz konusuna devam ediyoruz. Asit baz dengesi konusuna. Yeni bir örnekle karşınızdayız yine. Formik asit ve asetik asit. COH grubu bulunduranların hepsine asit adını veriyorduk. 0,1 molarlık çözeltileri hazırlanıyor diyor. Her ikisi de farklı asitler. Peki ne bilgileri verilmiş? Buna göre yorumlardan hangileri doğrudur diyor bana. Ancak bunun için Ka değerleri verilmiştir. Peki Ka değeri ne demektir? Ka bir asitin kuvveti hakkında bize bilgi verir. Karşılaştırmasına baktığımda hangisi daha kuvvetli asittir? HCO'nun asitlik kuvveti yorumumuz CH3CO'nun asitlik kuvvetinden fazladır diyoruz. Asitlik kuvvetinin sıralaması. Peki asitlik kuvvetinin sıralaması bu şekilde verildiğine göre neleri biliyorumdur? Her ikisinin de eşit derişimli çözeltileri hazırlanmış zayıf asitlerdir. Ka değerleri verildiyse eğer bunlar zayıf asittir arkadaşlar. Ka değerleri verildiyse eğer bunlar zayıf asittir. Şöyle bir iyonlaşma denklemini yazıyorum. CH3CO artı H artı. Her ikisi de 0,1 molarlık, her ikisi de 0,1 molarlık. Kuvvetli asit demek %100'e yakın iyonlaşanlar daha kuvvetli olması anlamına geliyor. Ancak bunların her ikisi de zayıf asit %100'den daha az iyonlaşacak. Peki hangisi daha çok iyonlaşacak? Ka'sı büyük olanın iyonlaşma yüzdesi daha büyüktür diyoruz. İyonlaşma yüzdesi daha büyüktür. Örneğin HCO asiti %5 oranında iyonlaşıyorsa daha zayıf olan bu asitimiz %1 oranında iyonlaşıyor diyebiliriz. %5'i iyonlaştı ya da %10'u iyonlaştı diyelim. İşlemimiz kolaylaşsın. Sadece sayısal olarak anlatmak için. 0,1 moların %10'u ne yaptı? Bölü 100 çarpı 10 diyorum. Gitti. 10 üzeri eksi 2 molar. %1 oranında iyonlaşıyorsa eğer 0,1'in %1'i ne yapar? Bölü 1 çarpı 100 diyorum. 10 üzeri eksi 3 molar oldu. 10 üzeri eksi 3 molar karşımıza çıktı diyoruz. Buradaki H artı derişimi ile buradaki H artı derişimine baktığımda o zaman hiç bu işlemleri yapmamıza bile gerek yok. Ama ben sadece bunu kanıtlamak için yapıyorum size. Ayrışma oranı daha büyüktür HCO'nun. Evet, eğer ki kuvvetli asitse ayrışma oranı daha büyüktür yorumunu yapıyoruz arkadaşlar. Asiti daha kuvvetlidir. Evet, Ka'sı büyük olanın asitli kuvveti daha fazla olduğu için o zaman ikinci yargım ne oldu? Yanlış oldu.
HCO çözeltisinde H artı iyonların derişimi daha büyüktür. Daha kuvvetli asit demek aynı çözeltide aynı derişimde hazırlanırken H artı iyonlarının derişiminin daha büyük olması anlamına geliyor. Daha kuvvetli asit olduğu için. O yüzden HCO'nun asitlik kuvveti daha fazlaysa H artı iyonlarının derişimi de daha büyük olur. Peki pH'ını sorsaydı bana, pH'i ise arkadaşlar daha küçük olur diyoruz. pH'ına baktığımda H artının derişimi 10 üzeri eksi 2 molardan pH eşittir 2 iken bunun pH'i eşittir 3 oluyor. O yüzden asitin kuvveti arttıkça pH değeri ise azalmaktadır. Tam tersi asitin kuvveti azalıyorsa pH değeri artıyor yorumunu yapıyoruz. Evet, devam ediyorum. Bir sonraki örneğime geldim. Örneklerime. Bazlık sabiti verilmiştir. Çözeltisinin pOH değeri kaçtır diyor bana. Yine örneklerime devam ediyorum. NH2, C2H5, tabii ki yine bu nasıl iyonlaşacak? Suyla iyonlaştırmayı unutmuyoruz. Artı H2O, C2H5, NH3 artı artı OH eksi diye iyonlaşır. Bazlık sabitimiz. 0,2 molarlık bir çözeltimiz var. Çözeltide başlangıçta bunlardan yok. İyonlaşma yüzdesini soruyorsa eğer eksi x artı x artı x diyorum. Ve son durumda bunu ne yapıyorduk? İhmal ediyoruz. Yaklaşık olarak 0,2 molar alıyorum x. KB'de yerine koyuyorum. KB'm neye eşittir? C2H5 NH3 artı çarpı OH eksi bölü C2H5 NH2. KB'miz kaçtı? 5 çarpı 10 üzeri eksi 4. X çarpı x bölü 0,2 diyorum. X kare eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 4'ten x eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar. Evet, x dediğim sayı ne kadarmış burada? 1 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bu yüzden de OH derişimimiz 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 molarsa eğer pOH'ım buradan kaç geliyor arkadaşlar? 2. pH'ım kaç olur 25 derecede? pH'ım ise 12 olur diyorum. Geçtim bir başka örneğime. H2O çözeltisi az önce söylemiştik. Formik asit, metanoik asit, karınca asiti olarak da geçer. H artı HCO eksi olarak iyonlaştı. Çözeltimizin pH'i belliymiş ama çözeltimizin molar derişimi belli değil. pH eşittir 3 ise eğer arkadaşlar H artı derişimi kaç demektir? 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar demektir. O zaman başlangıçta bunlardan yoktu. Şimdi ise 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar, 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molardır diyoruz.
Şimdi KB'de yerine koyacağız. Pardon, KA'da yerine koyacağız. KA'mız kaç? 64 çarpı 10 üzeri eksi 6'da diyebilir miyim aynı zamanda ben buna? Evet, 64 çarpı 10 üzeri eksi 6 diyebilirim. Daha sonra 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü x diyorum. X değerim buradan kaç geldi? pH'i 3 ise 10 üzeri eksi 5'ten KA'mız yerine koyduğumuzda 6.4 pH eşittir 3'ten X eşittir 64 değerine karşılık geldi diyoruz. Evet, çözeltimiz 64 molarlıkmış. Karşımıza çıktı. Biraz sayı farklı verilmiş ama fark etmez diyoruz. Bir başka örneğim. HX kuvvetli, HY zayıf asit. İşte HX'in iletkenliği HY'ninkinden fazladır. Nereden anlayacağız bunu? Nereden anlamamız gerekiyor? Burası çok güzel bir örnek. Çözeltimiz HX çözeltisi. Diğer örneğim ise HY çözeltisi. HX çözeltisi asit çözeltisi H artı X eksi olarak iyonlaşırken HY çözeltisi H artı Y eksi olarak iyonlaştı diyorum. Kuvvetli mi zayıf mı şu anda bir bilgim yok. Ancak ulaşabilirim bunlara. Verilen bilgileri yerleştiriyorum öncelikli olarak 0,1 molar. Hatta bunu direkt tek yönlü ok ile yazalım. Daha sonra hangisi zayıfsa onu çift yönlü ok ile gösterelim. Evet, şöyle gösterelim bakalım. H artı X'in derişimi 0,1 molarken HX çözeltisinin pH'i kaçmış peki? HX çözeltisinin pH'i. HX çözeltimizin pH'ına bakıyorum. HX çözeltisinin pH'i ise 1'dir. Yani 10 üzeri eksi 1 molarmış. Burası da 10 üzeri eksi 1 molar. Peki buradaki HY çözeltisinin pH'i kaç? 10 üzeri eksi 3 molar. 10 üzeri eksi 3 molar diyorum. Dikkat etmem gereken kısım burada arkadaşlar. Önce verilenleri bir yerleştirdim. Asitimin derişimi verilmiş. Asitimin pH değeri verilmiş. Ben de buradan H artı derişimlerime ulaştım. HY derişime bakıyorum. 0,1 molar, 10 üzeri eksi 3 molar. Peki asitin kuvvetli mi zayıf mı olduğunu nereden anlamalıyım? Çözeltimin derişimi 0,1 iken H artı derişimin derişimi de 0,1, yani %100 iyonlaşmış. O zaman buna diyoruz ki kuvvetli asittir arkadaşlar. HX kuvvetli asittir. HY'ye geldiğimde ise çözeltimin derişimi 0,1 molar, yani 10 üzeri eksi 1 molarken H artı derişimin değeri bundan daha küçük bir değer. O zaman ne diyorum? Kısmen iyonlaşmıştır. Kısmen iyonlaştığı için zayıf asittir. Denge tepkimesi gibi düşünüp çift yönlü ok ile gösteriyorum. Zayıf asittir diyorum.
H artı derişimi ile çözeltinin derişimi ya da baz çözeltilerinde bazın derişimi ile OH derişimi birbirinden farklıysa bunlara zayıf diyoruz arkadaşlar. Burada olduğu gibi aynısıysa kuvvetli asit ya da kuvvetli baz adını veriyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum şıklarıma. HX kuvvetli, HY zayıf asittir. O zaman doğru bir ifade. HX'in iletkenliği HY'ninkinden fazladır. Eğer daha kuvvetliyse asitimin iletkenliği de fazladır arkadaşlar. Eşit hacimlerinde eşit mol sayıda HX ve HY içerirler demiş. Şu anda derişimleri 0,1 molar. Birer litre olduğunu kabul edecek olursam ben bunların eşit derişimlerinde eşit hacimlerinde demiş. M eşittir M bölü V'den dolayı biz biliyoruz ki M eşittir M bölü V 0,1 molar N bölü V'den 1 litre koydum. Mol sayıları kaçar mol çıktı? 0,1 mol. Kısacası bundan da 0,1 mol var. Bundan da 0,1 mol var. O zaman eşit mol sayıda HX ve HY içerirler ifadesini kullanabilirim arkadaşlar bu soruda. Şimdi devam ediyorum. Zayıf asit ve zayıf bazlarda bilgilendirmeler karşımıza çıktı. Zayıf asit ve bazın derişimi azaldıkça yani seyreldikçe iyonlaşma yüzdesi artar. Biz biliyoruz ki kuvvetli asitler %100 iyonlaşıyorlar. Zayıf asit ve zayıf bazlar ise kısmen iyonlaşıyorlar. Zaten kuvvetli ya da asit ya da kuvvetli bazımız %100 iyonlaşıyorsa onu seyreldiği durumda iyonlaşma derişimi oranı değişmez arkadaşlar. Ancak zayıf asit ve zayıf bazsa eğer elimdeki çözelti zayıf asit ve zayıf baz ise o zaman seyrelme durumunda yani derişimi azaldıkça iyonlaşma yüzdesi artar. %10 iyonlaşmaz da %15 iyonlaşır. %20 iyonlaşmaz da %25 iyonlaşır. Kısacası seyrelme durumunda iyonlaşma yüzdesi artar. Ancak Ka, Kb dediğimiz sabitler değişmez. Çünkü bunlar yalnız neyle değişiyordu? Sıcaklıkla değişir. Yalnız sıcaklık ile değişir diyoruz. Bunu unutmuyoruz diğer K'lar gibi. Örnek C2H5NH2 bazı verilmiş, NH3'ün bazı verilmiş. KB'si eşit derişimli NH3 ve C2H5NH2 çözeltileri için hangileri doğrudur diyor bana. İki tane baz verilmiş, ikisinin de KB değeri verilmiştir. Eşit derişimli dediğinden dolayı her ikisinin de başlangıç molariteleri 0,1 molar olsun örneğin. Molar derişimleri sabit. Hangisinin iyonlaşma oranı daha büyüktür? Az önce bunu asitle ilgili bir soruda yapmıştık. KB'lerine bakıyorum. KB'si büyük olanın iyonlaşma yüzdesi daha büyüktür. Hangi KB değeri daha büyük? C2H5NH2'nin KB değeri daha büyük olduğuna göre kim daha kuvvetli bazdır? C2H5 daha kuvvetli bazdır. O yüzden NH3'ün iyonlaşma oranı daha büyüktür demiş. O zaman yanlış bir ifade oluyor. Kimin iyonlaşma oranı daha büyük? C2H5NH2'nin oranı daha büyüktür diyoruz. Etilamin diye geçer.
Etilaminde OH iyonlarının derişimi NH3'ünkinden fazladır. Evet, daha kuvvetli bazsa eğer OH iyonlarının derişimi daha fazladır arkadaşlar. C2H5NH2 çözeltisinin elektrik iletkenliği daha fazladır. Evet, iletkenliği daha fazladır. NH3 seyreltilirse iyonlaşma yüzdesi artar. Evet, seyrelme durumunda zayıf asit ve bazlarda iyonlaşma yüzdesi ne olur demiştik? Artar diyoruz arkadaşlar. Zayıf asit ve bazlarda iyonlaşma yüzdesi artar. HF zayıf asit iyonlaşma denklemi verilmiş. H artı F eksi iyonları olarak iyonlaşıyor diyoruz. Bu HF zayıf asiti için hangileri uygulanabilir? Hangileri uygulandığında iyonlaşma yüzdesi artar diyor bana. İyonlaşma yüzdesi. Zayıf asit çift yönlü ok ile gösterilmiş, bildirmiş bana. O yüzden de kısmen iyonlaşıyor. İyonlaşma yüzdesini artırmak için ne yapılabilir diyoruz. Sıcaklığı arttırmak. Peki sıcaklık nerede işime yarıyor arkadaşlar? Bakıyorum, bu asitin suda çözünmesi egzotermiktir. Isıyı arttırmam demek iyonlaşma durumunda dengeyi hangi yöne kaydıracaktır? Biz biliyoruz ki denge tepkimelerindeki mantık buydu. Dengeyi girenler yönüne kaydırır. Peki girenler yönü nedir? İyonlaşma değil, molekül haline geçme durumudur. O zaman burada iyonlaşma yüzdesi azalır diyeceğiz. Artmaz, azalır. Sabit sıcaklıkta su eklemek. Su eklemek ne anlama geliyordu? Seyreltiyordu. Seyreldikçe sistem H artı ve aqua kısmına doğru daha çok iyonlaşma arttırıyor. Bu yüzden zayıf asitin tamamı iyonlaşıncaya kadar su eklediğim sürece iyonlaşma devam etmektedir diyoruz. O yüzden iyonlaşma yüzdesi artar. Sabit sıcaklıkta NH3 gazı geçirmek demiş. NH3'ün nasıl bir etkisi var? Şimdi bakıyorum, elimde NH3 ile ilgili hiçbir durum yok. Ancak şurada biraz uyanık olmam gerekiyor. NH3 ne özellik gösteriyor? Baz. HF ise nedir? Asit. Bazla asitin tepkimesinde neresi etken oluyor? H artı iyonları. Burada H artı iyonlarının azalması demek dengenin bu yöne kayması demektir. O yüzden iyonlaşma yüzdesi artacaktır arkadaşlar. Bu yüzden diyoruz ki doğru cevabımız 2 ve 3 olur. Zayıf bir baz olan NH3'ün sulu çözeltisine sabit sıcaklıkta bir miktar saf su eklenirse, zayıf bir baz olan NH3'ün sulu çözeltisine zayıf bir baz su eklemek demek iyonlaşma yüzdesini ne yapacaktır? Hemen bir önceki örnekten yola çıkarak daha geri kalanını okumadan iyonlaşma yüzdesi artacaktır diyoruz. İyonlaşma yüzdesinin artması ne anlama geliyor? Evet, o zaman E şıkkım doğru diyorum. Şöyle yapalım.
İyonlaşma yüzdesi artar. İyonlaşma yüzdesi artıyor ama NH3'ün iyonlaşma denklemini şöyle bir yazalım bakalım. Artı H2O ile iyonlaşacak. NH4 artı OH eksi olarak. Zayıf asit ve bazlarda arkadaşlar denge sorularında olduğu gibi öncelikli olarak bir seyrelme söz konusu oluyor. Derişimi NH3'ün ya da OH'ın ya da NH4'ün önce bir azalır. Sonra artışa geçer ama ilk değerini her zamanki olduğu gibi geçemeyecektir. Her zaman ilk etkinin değeri daha fazladır. Etkisi daha fazladır. İyonlaşma yüzdesi artar. OH iyonlarının derişimi ne oldu? Seyreldi ve azaldı diyoruz. Her ne kadar iyonlaşma yüzdesi artsa da ilk etki derişimin azalması etkisi arkadaşlar. Derişim azaldı, tekrar artışa geçti ama bu yine de karşılamıyor. Bu şuna benziyor. Gidiyorum 10 lira harcıyorum. Üzerine bana 5 lira para geliyor. Ama sonuçta gelen para artıya geçmiş olmama sebep olmuyor. Eksi 10 gittiği için gelen artı 5 ne yapmıyor? Dengeyi sağlamıyor. Bu yüzden de OH iyonlarının derişimi azalmaya devam etti. OH iyonlarının derişiminin azalması pH'ın ne olması demektir? Artması anlamına gelir. İyonlaşma sabitinin değeri demek Ka demektir arkadaşlar. Değişmez. Yalnız neyle değişiyordu? Sıcaklıkla değişiyordu. H artı iyonlarının derişimi artar demiş. Evet, OH iyonları derişimi azalıyorsa H artı iyonları derişimi ne olacak demektir arkadaşlar? Artacaktır. Her zaman H artı ile OH'ı bir arada düşünüyoruz ve K'su 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 değerine eşit oluyor bu değer. OH'ın derişiminin azalması H artının derişiminin artması anlamına geliyor. OH iyonları derişimi azalır diyoruz. Evet, OH iyonları derişimi de azalır. İyonlaşma yüzdesi artar dedik seyreltildiği için. Şu artar olacaktı. Yanlış ifade etmişiz. Pardon. Bu değer yanlış. İyonlaşma yüzdesi artmasına rağmen OH iyonlarının derişimi ne oldu diyoruz? Azalacak yorumunu yapıyoruz. Şurası artar olacak arkadaşlar. Yazarken. Evet, geldim nötrleşme ve titrasyon olayına. Nötrleşme ne demektir? Nötrleşme, asit ve bazın tepkimeye girerek tuz ve su oluşturduğu tepkimelere nötrleşme diyoruz. Eğer ki asit baz tepkimesi sonucunda sadece tuz oluşuyorsa bunlara ise asit baz tepkimesi adını veriyoruz. Asitten gelen H artı ile bazdan gelen OH tepkimeye girerek H2O oluşturur nötrleşme tepkimelerinde. Peki nötrleşme olayı sırasında ne oluyor? Asit kabımın içerisine bir miktar indikatör damlatıyorum. İndikatör ne işe yarıyordu? Ortamın asidik ya da bazik olduğunu anlamamıza yardım ediyordu. İşlemlerde de pH hesabı yapılırken ya da nötrleşme ile ilgili ifadeleri kullanırken indikatörler işimize yarıyor. Bir kabın içerisine asit koyup üzerine indikatör damlattığımda, örneğin fenolftalein damlattığımda bir renksiz durum var.
Üzerine yavaş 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 baz ekliyorum. Baz eklendikçe ortam ne hale geçmiş oluyor? Bazik karakter olmaya başlıyor. Ortamın bazik karakteri arttıkça ortam ilk olarak tam bazikliğe geçtiği anda pembe renk oluşur. Fenolftalein çünkü bazlarda pembe renk verir. Bu işlemin adına nötrleşmenin azar azar yavaş yavaş basamaklar şeklinde yapılması işleminin adına titrasyon diyoruz arkadaşlar. İndikatör ne işe yarıyordu? Renk boyar maddelerdir. pH belirlemek için kullandığımız maddelerdir. Evet, 25 derecede H ve OH iyonları olan bir durum nötr bir çözeltiyi anlatıyor. pH eşittir pOH olabiliyor. Bu yine nötr ortamı anlatmak için kullanılıyor. Bir çözeltinin nötral, asidik, bazik olduğunu anlamak için pH değerlerinin belirlenmesi gerekiyor. pH değerini belirlemek için boyar maddeler kullanılır. Bu maddelere de indikatör adı verilir. Nötrleşme tepkimelerinde dedik ki asitten gelen H artı ile bazdan gelen OH'ın su oluşturduğu tepkimeye nötrleşme tepkimesi, nötralleşme tepkimesi adını veriyoruz arkadaşlar. Kuvvetli asit ve bazların tepkimesinde H artı sayılarıyla OH'ın mol sayılarını dikkate alıyoruz. OH'ın mol sayısının H artının mol sayısına eşit olduğu duruma eşdeğerlik noktası diyoruz. H artının mol sayısının OH'ın mol sayısına eşit olduğu noktaya eşdeğerlik noktası diyoruz. Bakıyorum kabımın içerisinde asit var. Asitin içerisine bir miktarda fenolftalein damlattım. Fenolftalein de olabilir tabii ki indikatörümüz. Birçok indikatörler var ama indikatörlerin hepsini ezbere bilmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Fenolftalein en fazla karşımıza çıkan örnektir ve baştan beri bildiğimiz bir örnektir. Fenolftalein asit çözeltisinde renksiz olarak bulunuyor. Daha sonra üzerine yavaş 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 baz eklenmeye başlıyor. Bazın eklenmesiyle birlikte burada nötrleşme olayı başlıyor. Nötrleşme de noktasında H artılar OH'lara geçiyor. Öyle bir noktaya geliyor ki özellikle titrasyon işlemi nokta nokta, azar azar, damla damla yapılır. Tam bir renk değişimi gözlendiğinde ortam pembeye dönüyorsa eğer hemen buradan büretimi kapatırım arkadaşlar. Büretim açılıp kapanabilen bir yapıya sahip, kapattığım anda durur. Bakarım ki bazdan kaç mililitre harcamışım. Daha sonra hesap işlemine geçerim. Peki ortamın küçücük bir bazik olması ne anlama geldi? Artık nötrleşme bitti. Eklediğim her madde ortamı ne yapacak demektir? Bazik yapacaktır. Peki bu olayı nasıl anlatıyorum? Buna titrasyon grafiği diyoruz arkadaşlar. pH'ım buradaki yandaki olayın grafik haline getirilmişinden bahsediyorum. Başlangıçta ortam asit. Asitin belli bir değeri var. Üzerine baz eklendikçe ortam ne yapmaya başlıyor? Baza dönmeye başlıyor.
Tam hidrojenin mol sayısı, yani şu eşdeğerlik noktasında hidrojenin mol sayısı neye eşittir dedik? OH'ın mol sayısına eşittir. Olduğu anda biz bu noktanın adına eşdeğerlik noktası, dönüm noktası da denebiliyor bunun adına. Adını veriyoruz. Dönüm noktası ya da eşdeğerlik noktası adı veriliyor. Hidrojenin mol sayısı OH'ın mol sayısına arkadaşlar eşittir. Bu olayın adına nötrleşme olayının yavaş yavaş basamaklar şeklinde incelenerek bulunması işleminin adına titrasyon işlemi diyoruz. Tam pH'ın 7 olduğu noktada, yani hidrojenin mol sayısının OH'ın mol sayısına eşit olduğu noktaya ise eşdeğerlik noktası adını veriyoruz. Kuvvetli asit ve kuvvetli bazlarda eşdeğerlik noktasında pH 7 olur diyoruz. Nötrleşme olayı sırasında, nötralleşme olayı sırasında kuvvetli asit ve kuvvetli bazlarda nötrleşmesinde tabii ki bu kuvvetli asit ve kuvvetli bazların nötrleşmesi işlemi sırasında 3 durum söz konusu arkadaşlar. Ben hidrojenin mol sayısını OH'ın mol sayısına tam olarak eşitlediysem oluşan tuz nötr, ortamda nötr olur. Yani pH eşittir 7 diyebilirim ya da pOH eşittir 7 diyebilirim. Eğer ki asitin mol sayısı bazın mol sayısından daha fazlaysa yine oluşan tuz nötr olur. Tuzda hiçbir değişiklik yok ama ortamda neyin fazlası varsa ortam o özelliği gösterir. Yani asitik olur. pH'ımız nedir burada? 7'den küçük olur arkadaşlar. Hidrojenin mol sayısı OH'ın mol sayısından daha az ise o zaman ortamım bazik olacaktır ve pH 7'den büyük olur diyorum. Yorum yaparken ortamın mol sayısının H artının mol sayısının OH'ın mol sayısı bulunur ve buna göre yorumlar yapılır. Ancak işlem yapmam gerekiyorsa son durumda ortamın pH'ı kaçtır deyip benden sayısal bir işlem istiyorsa, sadece yorum yeterli değilse arkadaşlar, o zaman işlemime geçiyorum. Hidrojenin mol sayısı <coughs> eksi OH'ın mol sayısı hangisi fazla ise, OH'ın mol sayısı H artının mol sayısından fazlaysa da bunu çıkartıyorum. Toplam hacme bölüyorum. Yani molarite formülü aslında M bölü V. Biz biliyoruz ki pH ve pOH hesapları molariteden hesaplanıyordu. Burada da aynı durum geçerli. Nötrleşmeye katılanlar gidiyor, nötrleşmede harcananlar bitip geriye kalan ortamın pH'ını belirlemek için kullanılabiliyor. Birinci durumda bir de karşılaştırma yaparken formülden de yararlanılabiliyor. Hidrojenin mol sayısı OH'ın mol sayısına eşitse eğer bunu formül şeklinde de kullanabiliyorum. Asitin molar derişimi, asidin molar derişimi, asidin hacmi, kullanılan asidin hacmi, asitin tesir değerliği ya da değerliği arkadaşlar. İki değerli asit, bir değerli asit diye onu belirtmiştik. Bazın değerliği, bazın molar derişimi, bazın molar derişimi.
Bazın hacmi, <clears throat> bazın hacmi, daha sonra bazın değerliği arkadaşlar. Bunların birbirine eşit olduğu durumda ortam nötrdür, tuz nötrdür. Yani birinci durum söz konusudur. Asitin mol sayısı ve hacmi diğer asit ve bazın birbirleriyle etki değerliğinin, derişimlerinin, hacimlerinin ve değerliklerinin çarpımı birbirine eşittir anlamına gelir. Şimdi bakıyorum. Bir tane örnek yapalım bu nötrleşme ile ilgili olarak. 0,2 molar HCl çözeltisinin 2 litresi ile 0,4 molar sodyum hidroksitinin çözeltisi karıştırılıyor. Ortamın pH'i ne olur diyor. pH için ikisi de kuvvetli asit ve kuvvetli baz bunların. pH 7'den küçük olabilir, pH 7 olabilir, pH 7'den büyük olabilir arkadaşlar. Bunun için şunu yapacağım. HCl, H artı Cl eksi iyonları var. NaOH'a geldiğimde ise Na artı OH eksi iyonları olarak iyonlaştı. 0,2 molar 2 litre, 0,4 molar 1 litre. Verilenleri yerleştirdim. Ortamın pH'i için nötrleşme olayında neye bakıyordum? Hidrojenin mol sayısı ve OH'ın mol sayısına bakılır demiştik. Yani mole gitmem lazım. Mol için ne yapmam lazım? M eşittir N bölü V'den dolayı burada yine molarite eşittir N bölü V. Molarite eşittir N bölü V arkadaşlar. Kaç mol maddem var? 0,4 mol. Kaç mol bazım var? 0,4 mol. H artının mol sayısı ne kadar olur buradan? 0,4 mol, 0,4 mol, 0,4 mol, 0,4 mol. Bu durumda hidrojenin mol sayısı OH'ın mol sayısına ne oldu? Eşit oldu. O zaman ortam nedir diyoruz? Nötrdür. Ve pH eşittir 7 olur arkadaşlar. Bir nevi şöyle de düşünebilirsiniz. NaOH kimyasal tepkimede ikinci yol gibi düşünebiliriz bunu. NaCl artı H2O diyorum buraya ben. Kaç mol HCl varmış? 0,4 mol. Kaç mol OH varmış? 0,4 mol. Tepkimeye giriyor 0,4, 0,4 mol. Hepsi de bitti. Sadece ortamda ne bulundu? 0,4 mol madde var. O zaman diyorum ki ortamın pH'i nedir? 7'dir ve nötrdür yorumunu yapabilirim arkadaşlar. Kısacası ortamın asit ve bazlığını mol sayılarını dikkate alarak son durumda pH'ın ne olduğuna karar veriyorum. Geldim bir başka örneğe.
0,1 molarlık H2SO4. H2SO4 iki değerli bir asittir arkadaşlar. O yüzden 2H artı SO4 eksi 2 iyonlaştırıyorum. Sodyum hidroksit ise NaOH, Na artı OH eksi iyonları içeriyor. 0,1 molar 2 litre. Daha sonra 0,4 molar 1 litre diyorum. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Kaç mol madde var? Neyine bakıyorduk ortamın pH'ını hesaplayabilmem için? Mol sayılarına, yani H artının mol sayısı, OH eksi mol bakılır ve hesaplanır. 0,2 mol, 0,4 mol. İşlemim bitti mi? Hayır arkadaşlar. Asit ve bazın mol sayısını bilmem yeterli değil. Bakarsanız burada göreceksiniz. H2SO4'ün mol sayısı 0,2 iken sodyum hidroksitin mol sayısı ise 0,4'tür burada. Asitin ve bazın direkt mol sayısına bakarsam yanılgıya düşerim. Önemli olan H artı ve OH mol sayısı. Bakıyorum H artının mol sayısı buradan kaç geldi? Şöyle yapalım. 0,4 mol oldu arkadaşlar. OH'ın mol sayısı buradan kaç mol? 0,4 mol. Asit ve bazın direkt molüne baksaydım yanılgıya düşerdim. Ama şu anda H artının mol sayısıyla OH'ın mol sayısı birbirine ne çıktı arkadaşlar? Eşit çıktı. O zaman ortam nedir diyorum? Nötrdür. O zaman da ortamın pH'i kaçtır diyoruz? 7 olur diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kısaca biraz nötrleşmeden bahsettik. Yine bunlarla ilgili örneklere devam edeceğim. İyi çalışmalar.